Şöyle göstereyim.
Evet.
Kazım Bey de gösteriyordur burada eminim. Vallahi yansıması bu. Evet, bıçakları da tanıdığımıza göre. Şimdi bıçak nasıl biliriz?
Bıçak, evinize körelen bıçağınızı dediğim gibi bileme aparatlarıyla, masatlarla bilersiniz.
Hı.
Ama masat için biraz hani daha evvelden bir el beceriniz gerekir. Hani bileyim derken daha fazla körleyebilirsiniz.
Öyle mi?
Yani.
Hı. Peki burada siz nasıl bıçak yapıyorsunuz? Bu makine ne mesela? Bu ne?
O mengene yani bıçağı imalat sırasında sık sabitlemeye yarıyor.
Mengene mi? Şöyle mi?
Tabii araya sabitlemeye yarıyor.
Peki arkanızdaki ne?
Arkamızdakiler bilemede kullandıklarımız var. Parlatma polisajda kullandıklarımız var. Ağız kısımların açılmasında kullandığımız taşlamalar var, zımparalar var.
Hı. Bu kasap bıçağı ne kadar?
Yaklaşık kasap bıçakları işte 100 ile 200 lira arasında değişiyor.
Aa, ne kadar uygun. Çok güzel. Peki gelelim fasulyenin faydalarına.
Evet.
Bunlar ne kadar efendim? Bu ne kadar mesela?
İşte kamp koleksiyon türü bıçaklarda yaklaşık 1000 liradan başlıyor.
Bu ne kadar?
Sap cinsi, çelik cinsi o 2500 lira.
Neden?
Onun işçiliği biraz daha diğerlerine göre yoğun.
Yani şu sap kısmından dolayı mı?
Evet. Tabii saptan da fark ediyor. Tabii bunlar kılıflarıyla birlikte. Deri kılıflarıyla birlikte.
Peki bu manda mı?
O geyik boynuzu.
Geyik boynuzu. Bu?
O da yine elinizdekilerin üçü de geyik boynuzu.
Bu ne kadar?
O aslında benim koleksiyonumda bulunan bıçak. Her zaman öyle bir boynuz bulunmuyor. Onu kendime ayırdım.
Vermez misin?
Vermem.
5.000 lira?
Vermem.
6.000 lira?
Yok. Yani.
Hayır, benim bunu götürmem lazım.
<laughs>
Damarıma bastın, almam lazım.
Yok yok yani ya pazarlık etmem o konuda.
6.000, 7.000, 10.000.
Hayır.
10.000 liraya götür, almak istiyorum.
Hayır.
20.000.
Hayır yani dediğim gibi pazarlık etmem.
20.000'e de hayır mı?
Hayır. Çünkü bir daha bulamam o boynuzdan.
Neden hayır? Ama 20.000 lira kalacak cebinize.
Olsun.
Nasıl olsa bıçakçısınız.
Parayı ama her zaman kazanırım. Onu her zaman bulamam.
Ya işte <laughs> o bıçak hastaları dedikleri böyle bir şey oluyor galiba.
Evet. Evet.
<laughs> Peki efendim biz sizin koleksiyonunuza nasıl göz dikeriz? Tabii ki. Buyurun.
Estağfurullah.
Alın bıçağını siz. Ay yok, elden ele vermeyelim. Ne olur ne olmaz. Kavga etmeyelim. Buyurun bıçağınız sizin olsun. Ne kadar emek, o kadar ekmek. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını, ananı, babanı mi öldürdüm? İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını, Anani, babani mi öldürdüm? İn dereye, dereye da al dereden taşları. İn dereye, dereye da al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.